Gençsin, Almanya'da zaten uzun süredir yaşıyorsun ve burada iyi entegre oldun mu? O zaman göçmenlik yasasının yirmi beş A maddesi senin için güvenli kalma hakkının anahtarı olabilir. Bu videoda bu paragrafın ne anlama geldiğini ve sana hangi fırsatları sunduğunu açıklıyoruz. yirmi beş A'nın en büyük avantajlarından biri, ailen içinde bir perspektif yaratabilmesidir. Eğer reşit olmayan bir çocuk olarak belirli koşulları karşılıyorsan, ailen ve reşit olmayan kardeşlerin de belirli şartlar altında oturma izni alabilir. Başvuru yaparken on dört ila yirmi altı yaş arasında olmanız gerekir. Ayrıca en az üç yıldır kesintisiz olarak Almanya'da yasal, hoş görülmüş Duldung statüde veya oturum izniyle bulunuyor olmalısınız. Ama entegrasyonunuz da belirleyici bir rol oynuyor. Genel olarak en az üç yıldır Almanya'da başarılı bir şekilde okula gitmiş veya tanınmış bir okul ya da mesleki yeterlilik kazanmış olmanız gerekmektedir. Eğer bir hastalık veya engelden dolayı bu mümkün olmadıysa istisnalar bulunmaktadır. Entegrasyonunuzu kanıtlamak için gönüllü çalışmalarınız veya dernek üyelikleriniz de dahil olmak üzere mümkün olduğunca çok sayıda belge toplayın. yirmi beş A İkamet Yasası, iyi entegre olmuş gençler için büyük bir fırsattır. Bu yasa size ve ailenize Almanya'da istikrarlı bir gelecek sunar. Sosyal hizmet uzmanınız, göçmen danışmanlık merkezleri veya avukatlar başvurunuz sırasında size yardımcı olabilir. Eğer bu video size yardımcı olduysa, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her zaman iyi bilgilendirilmiş olursunuz.